Bu alanda da yine Kahramanmaraş'ın yöresel ürünleri var. Efendim merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederiz.
Neler var efendim Kahramanmaraş'a dair, neleri satıyorsunuz?
Kahramanmaraş'ımızın en başta biberini getirdik zaten, meşhur dünyaca ünlü tescilli biberimiz. Salçamız, pekmez, şıra ürünlerimiz, kurutmalıklarımız, fıstık ezmemiz, dut kurumuz, üzümümüz, yani saymakla bitmez. Bizim vatanımız cennet Maraş'ımız.
Hemen bu alanda da yine standın diğer tarafındayız. Kahramanmaraş'a dair aradığınız birçok çeşitli ürün burada. Hemen görüyorsunuz burada Kahramanmaraş tatlıları, Kahramanmaraş dondurması, cevizi, baharatları hepsi burada. Hemen burada da Kahramanmaraş'ın filmlere konu olan Yemenisi.
Evet efendim. Biz Kahramanmaraş'tan gelirken 1000 yıllık tarihi olan yemelerimizi getirdik. Birçok filme konu olan verdiğimiz Harry Potter, dünyaca ünlü, yine Truva filmine verdiğimiz, birçok Osmanlı dizi ve filmlerine verdiğimiz çanaklarımızı getirdik. Yani vatandaşlara en azından Kahramanmaraş'ımızın güzel el sanatlarını görmelerini tavsiye ederim.